Bu şarkı benden değerli abim, değerli hocam Muhammed Yılmaz'a gelsin. Buradan özel eğitim ve buradan Birleşim Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ne saygı ve selamlarımı sunuyorum. Buradan Birleşim Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ne selamlar olsun. Senle bu baharda evlenecektik. Nikah masasında evet diyecektik. Beyazlar içinde benim olacaktın. Hani beraber yaşlanıp hani ölecektik. Meryem senle bu baharda evlenecektik. Nikah masasında evet diyecektik. Beyazlar içinde benim olacaktın. Hani beraber yaşlanıp hani ölecektik. Ne oldu yarim ne oldu, durmadın sözünde. Canıma can olsan düştün gözümden. İnsan sevdiğine böyle mi yapar? Hesap soracağım mahşer gününde. Ne oldu yarim ne oldu, durmadın sözünde. Canıma can olsan düştün gözümde. İnsan sevdiğine böyle mi yapar? Hesap soracağım mahşer gününde. Seni unutmaya çalışsam bile her şey, her yer bana seni hatırlatıyor. Bak Seyran Tepe buram buram bugün sen kokuyor. Seni ne kadar unutmaya çalışsam da olmuyor. Bu deli gönlüm ille de sen diyor. Sen gittin ama ben gidemiyorum. Ben bu yaralı gönlüme söz geçiremiyorum. Bak bu gözlerimin dili olsa da konuşsa. Kaç gecedir senin için uykusuz kalıyor. Her gece senin için bu gözlerim uykusuz kalıyor. Bu deli gönlüm ille de sen diyor. Bu deli gönlüm bir türlü laf anlamıyor. Sen gittin ama ben gidemiyorum. Ben seni deli gibi seviyorum. İnancım kalmadı aşka, sevgiye. Çizgi çekeceğim senle maziye. Ecel gelip tatlı canımı alsa da bile dönersem namerdim artık geriye. İnancım kalmadı aşka, sevgiye. Çizgi çekeceğim senle maziye. Ecel gelip tatlı canım alsa da bile vallah dönmeyeceğim vallah geriye.
Ne oldu yarim ne oldu, durmadın sözünde. Canıma can olsan düştün gözümden. İnsan Muhammed'e böyle mi yapar? Hesap soracağım mahşer gününde. Ne oldu yarim ne oldu, durmadın sözünde. Canıma can olsan Meryem düştün gözünden. İnsan sevdiğine böyle mi yapar? Hesap soracağım mahşer gününde.
Ne oldu yarim?
Ne oldu yarim, ne oldu sana?
Canıma can olsan,
Canıma can olsan da düştün gözümden. Hiçbir zaman durmadın ki sözünde.
Hiçbir zaman durmadın sözünde. İnsan sevdiğine
İnsan sevdiğine böyle mi yapar ha?
Bu dünyada
Bu dünyada değil. Kim haklıysa Rab hesap gününde Rabbimin önünde hesap soralım. Birbirimizden hesap soralım. Birbirimizden hesap soralım. Çok değerli abim Muhammed Yılmaz'a buradan selamlar olsun. Birleşim Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'ne buradan selamlar olsun. Birleşim Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezi'ne saygı ve selamlarımı sunuyorum.